Arkadaşlar merhabalar. Şimdi aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için ucuz hisse senedini nereden alırsınız? Yani nereden anlarsınız? Onu bir kez daha söyleyeceğim. Çünkü baktım bayağı bir eski videolarda kalmış o. Hemen şöyle bir özet olarak geçeceğim. Ama benim eski videolarımı da izleyin arkadaşlar. Bakın aslında sorduğunuz soruların bütün cevabı orada. Güncellere değil, şöyle bir geçmiş bir yıldan itibaren tekrardan izleyin. Bakalım bu adam ne anlatmak istiyor, onları bir gözlemleyin. Şimdi arkadaşlar bakın şu birinci ve ikinci aşamayı söyleyeceğim. Bir, bak bir. VIX korku endeksidir. Şu endeks arkadaşlar normal şartlarda 10 ila 14-15 arasında olursa piyasalarda normal bir ekonomi vardır. Ama bu ortalama 20'nin üzerine çıktığında, 25'lere, 30'lara, 35'lere hele ki geldiğinde, ki bu bizim dediğimiz sıkı para politikası dönemlerinde gelme ihtimali yüksek, piyasaya bir durgunluk geldiğinde 30'lara, 35'lere geldiğinde, 33'lere geldiğinde toplamaya başla arkadaşlar. Toplamaya başla. Anlatabiliyor muyum? 25'lere geldiğinde de ufaktan ufaktan ucuz gördüklerini alabilirsin. Bakın bizim şu anda kendi aldığımız portföydeki hisse senetlerini biz hep öyle aldık. Bunun videolarını çektim ben. Daha sonrasında bu rally dediğimiz durumda hepsi pataküte pataküte arttı ki ortalama olarak bunları bir iki ay daha erken çekseydim çok daha uygun fiyatlardan da alabilirdik. Videoyu çektiğimiz dönemde de hala bu karmaşa dönemi olduğu için arkadaşlar buralardan topladık. Bakın not edin, bunu not edin arkadaşlar. Normalde 30'lara 35'lere çıktığında VIX genel geçer bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı orada alım yapabilirsiniz ama 40'lara, 50'lere çıktığında, 60'lara, 70'lere çıktığında küresel büyük bir problem vardır. Onları 10 yılda bir görürsünüz. Ama 35'leri vesaire, 30'ları, 35'leri yılda veya 2 yılda bir görürsünüz arkadaşlar. Piyasada belirsizlik hakim olursa bir yıl içerisinde 2 veya maksimum 3 defa görürsünüz. Bakın bu yıl daha gördük mü görmedik mi hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama en son Kasım Aralık gibi görmüştük diye düşünüyorum. Bu birinci kıstasımız olsun. Bakın bizim en güzel şeyimiz, yani trader'ın, yatırımcının daha doğrusu en güzel olayı beklemektir arkadaşlar. Bekleyenin her şey ayağına gelir. Burada bekleyeceksin. Sen burada bekle, burası senin istediğin zamana gelsin, sonra toplamaya başla. Sonra hep kar yaparsın. Piyasa düşsün alayım, piyasa düşsün alayım diye beklersin ama aldığın mallar da sürekli olarak değer kazanır arkadaşlar. Bizim şu anki varlığımızı koruma durumumuz, koruma olayımız budur.
Hem orada yükselir hem bilançolar açılınca yükselir ama şu aşamada aldığın hisselerde sadece bilanço dönemlerinde kar edebilirsin arkadaşlar veya ekonomi gevşek bir ekonomi, yani genişlemeci bir ekonomi politikasındaysa kar edersin. Şu anda genişlemeci bir ekonomi yok. Piyasayı sıkıyorlar, sıkıyorlar, sıkıştırmaya çalışıyorlar. Yani anlatabiliyor muyum? Bu sebepten dolayı VIX olmazsa olmazınız takip etme sürecinde. Belki yılda bir yatırım yapacaksınız. Belki yılda iki defa yatırım yapacaksınız. Ha bunları bu şekilde böyle yaparken de arkadaşlar nelere de bakabilirsiniz, onları da göstereceğim. İkinci olaya geldiğimizde, ikinci olay da şu an için geçerli olan dolar endeksidir. Zaten VIX'teki yaşanan problem de arkadaşlar dolar endeksi de ona paralel olarak çıkar. Bakın mesela bugün dolar endeksi %1 değer kazandı. %0,90. Aslında piyasanın başından beri böyleydi. Şimdi dedi ki Amerika dedi, veriler güzel geldi dedi. Tamam güzel geldi de dolar fırladı tüm ülke para birimleri karşısında. Tabii Türkiye hariç, ben bugün size ondan altın videosu çektim arkadaşlar. Yani bugün ne olduysa sabahtan beri böyle. Hiç hareket etmedi ya. Dolar sabahtan beri böyle sürekli paso satıyorlar arkadaşlar ama Türk lirası dolar karşısında değer kaybetmezken Euro değer kaybetti. İsviçre frangı değer kaybetti. Pound değer kaybetti. Ne hikmetse arkadaşlar, doğru değil mi baktığınızda? Yani tüm bunlarda önemli bir olay vardır arkadaşlar. Buradan gözlemleyin. Şimdi dolar endeksi de yükselince arkadaşlar piyasalara satış gelir. Çünkü güçlü doları firmalar sevmez arkadaşlar. Yani güçlü dolar diğer ülkeler için bir pahalılıktır. Mesela veriler güzel geldiğinde piyasa normalde niye yükselir? Veriler güzel gelir, yükselir, yükselir, yükselir. Bu sefer de şey der piyasa, yani bak şu anda der faiz oranları yüksek kalıyor çünkü Amerikan ekonomisi güçlü. Sen o zaman biraz daha arz yap, biraz daha doların değerini düşür diye piyasa normal şartlarda bunu fiyatlar. Ve hep 0.25'te gider arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Daha sonrasında bu 0.25'te bile çok güçlü geliyorsa artık bu sefer para arzına, genişlemeci para politikasına başlar. Yoksa piyasa bir durgunluğa girer ama şu an oralar için daha çok şey erken <laughs> o yorumlar için. O yorumları belki 7-8 yıl sonra falan yaparız. Şu anki durumumuza baktığınızda dolarda mesela endeks olarak veriler güçlü geliyor ama dolar endeksi de yukarıda arkadaşlar. Pardon. Faizler de yukarıda. Normal şartlarda indirimin de tartışılması gerekiyor. Piyasa kötü veri bekliyor arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Piyasa kötü veri bekliyor. Ama kötü veri gelmedikçe bu sefer dolar da iyice güçleniyor. Doların işte güçlenmesi bu anlamda şirketlerin maliyetini arttırıyor arkadaşlar.
Şirketlerde gerçekleşen artan maliyetler ise kar oranlarını düşürüyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu da bilançolara yansıyor. Bilançolara yansıdığında da bilanço kötü gelince hop %7, hop %10, hop %15 aşağı geliyor fiyatlar işte. Normalde piyasanın bilançolara etkisi budur arkadaşlar. Bunları da en basit yönden bir şey bilmiyorsan böyle takip edersin. Ha, arada istisnai durumlar çıkar mı? Abi yok, yaptığın 10 işlemden 3'ünde yanıl, 7'sinde yanılma. Kralsın zaten. <laughs> Piyasanın zaten kendi matematiği bu, oluşu bu. Burada bunları söylemek istedim arkadaşlar sizlere. Ha bu tip dönemlerde de şimdi de mesela ne olacak? Bugün biz mesela neden altını ons bazlı topluyoruz diyoruz. Önümüzde şöyle bir gerçek de var. Şimdi Amerika'da veriler kötü geldiğinde altın onsu da yükselecek arkadaşlar. Çünkü dolar değer kaybediyor olacak. Dolar değer kaybettikçe bu sefer faiz indirimleri yapalım diyecekler. Faiz indirimleri yapıldığında da dolar ekstradan değer kaybedecek. Daha sonraki süreçte doların faiz indirimleri sonucunda değer kaybetmesi ve verilerin güzel gelmesi ekstradan piyasayı canlandıran bir etken olacak. Bunun da yaptıkları tahminler üzerindeki değeri ortalama olarak 2025 yılı gibi gözüküyor piyasanın biraz böyle istikrara gelmesi için. O sebepten dolayı diyorum ki şu anda düşük bulduğumuz hisseleri böyle ufaktan ufaktan toplayalım. Çünkü dolar gerçekten inanılmaz güçlü. Yani bizim bugün Nasdaq'ta yüksek dediğimiz tamam firmalar var ama arkadaşlar yani bunlar kar yaptığı için yani firmadalar. S&P'yi birkaç tane firma taşıyor ama diğerlerine baktığınızda yani bu alanda bu şekilde bir yükseliş devam etmedi arkadaşlar. Hani bu sebepten dolayı hiçbir şey bilmiyorsanız bile bu iki etkene bakın. Bir diğer etken Borsa İstanbul. Şimdi Borsa İstanbul'da adamlar bugün doları tutuyor. Dolar endeksi yükseliyor. Dolar endeksi yükselirken dolar yükselmiyor ama euro ile altın düşüyor. E tamam, doları tuttuklarında ne oluyor? Bu sefer insanlar da borsaya kaçıyor. Doları tutuyor yani borsaya kaçıyor. Neden? Doları bu anlamda tutması dolar endeksi yükselirken enflasyonist bir baskı oluşturur arkadaşlar. Enflasyonist bir baskı oluşturur arkadaşlar. Bu da tabii ki Türk hisse senetlerini yukarıya taşıyor arkadaşlar. Bugün adamlar bırakıyor olsaydı bugün bizim de piyasalar düşecekti. Yani dolar değer kazanacaktı, piyasa düşecekti. Ya işte bu serbest kur vesaire olacaktı ama yapmıyorlar işte. Ben de bilmiyorum bu işin sonu ne anlama gidecek. Yani şu anda benim sizlere yeni katılan arkadaşlar için söylemek istediğim konu budur arkadaşlar. Hoşça kalın.